TeknoSeyir'in bu bölümünde konumuz SOPA.
SOPA. Evet, SOPA özel bölümü.
Evet. <laughs> Tabii SOPA'nın bizdeki anlamı aslında olaya cuk oturuyor da.
<laughs>
Tabii Amerikalıların bundan haberi yok.
Evet, evet. Stop Online Privacy Act, yani online korsanlığı durdurma tasarısı diyelim.
Evet. Tasarısı.
SOPA, yani İngilizcesini de biliyoruz da biz SOPA demeyi tercih ediyoruz.
Evet, daha güzel.
Çünkü tam olarak SOPA, yani internet sitelerinin kafasına vurulmaya hazır SOPA. Bir de PIPA var arkadaşı, o daha alt kapsamlı. Protect IP Act.
Evet, o şeye karşı internet servis sağlayıcılarına doğrudan bunu kapat, bunu şey et diyor.
Evet.
Öteki genel, global hatta.
Evet. Ya şimdi bu Amerika'da interneti bu şekilde hani korsanlığı önleyeceğim diyerek interneti sıkıştırmaya yönelik yasa tasarıları yaklaşık 2 yılda bir çıkıyor.
Başka isimler.
En son işte ACTA diye bir şey vardı, hatırlıyorsun. İşte farklı farklı <laughs> isimlerle birileri bunu icat edip, genelde pek de konudan anlamayan birileri icat edip gündeme getiriyor. Şimdiye kadar bilmem kaç kere bu oldu. Bu sene de SOPA çıktı başımıza. Ne yapıyor? İşte korsanlığı önleyeceğim diye firmalara, yani bunun bir kere bu yasayı işte destekleyen, teşvik eden, çıkması için çaba, lobi yapan firmalar kimler? Film yapımcıları.
Tabii.
İşte korsanlığı önleyeceğim diye web sitelerinin hayatını tehdit edecek derecede büyük kısıtlamalar. Adam bir kere Murat öyle bir şey ki her yerden seni kafa kola alıyor. Bir kere yani şöyle firmalara sundukları silahlar. Firma bir telefonla mesela diyelim ki sen web sitende PayPal'dan bağış topluyorsun. Bir de bir şeyler satıyorsun. Mastercard'dan, kredi kartından para çekiyorsun. Mastercard'ı arıyor. Diyor ki Murat'ın sitesini, servisini keseceksin. Sana hiçbir şey sorulmuyor. Ya ne yaptın? Adamlar böyle bir talepte bulunuyor. Ne günahın var demiyorlar. Pat kesiliyor senin Mastercard işlemlerin. Hesabın donuyor. PayPal hesabın donduruluyor. Ve bunların hepsi işte ne bileyim hani film yapımcısı kim kaldı? Ben eski adı Fox, işte 20.
Hmm.
yüzyıl Fox'un bir telefonuna bakıyor. Ya da işte ne var Warner Bros'un bir telefonuna bakıyor. Warner Bros'un avukatı telefonu açıp Mastercard'a işte TeknoSeyir'in kapatın ödemelerini diyebiliyor. Aynı zamanda yine açıyor telefonu, DNS hosting firmamıza diyor ki bu adamın diye Amerika'ya kapat diyor DNS'ini. Amerika'dan kimse giremesin diyor. Ve bunlar dediğim gibi sana soran neden yok. Bir anda hani senin haberin olmadan bir ve şu günahın ne?
Tamam, senin siten içi film, kopya film doldur, bunları satıyorsundur ya da millete dağıtıyorsundur. Tamam, suçlusun, biz de savunmayız onu ama burada şey, sitende link olsa sen desen ki mesela bir korsanlık karşıtı bir makale yazdın. O makalede de RapidShare'e bir link verdin. Bakın işte filmleri böyle dağıtıyorlar sevgili okuyucular diye. Ondan dolayı da seni kapatabiliyor adam. Deli bir şey.
Tabii başka bir şey daha var abi. Mesela bak ne dedin sen? Yasa dışı içerikten para kazananlar. Bunun için sopaya ihtiyaç yok. Şu anda mesela daha yeni Mega Upload'un kapanması olayı var.
Ha zaten. Tabii tabii. Mekanizmalar var Amerika'da zaten.
Var zaten.
Yani,
Evet, bu o yüzden de dikkat çekiyor. Yani zaten uygulanan bir şeye niye artı mesela sen şey dedin, Mastercard uygulaması.
tabii.
O da var.
Evet.
Yani bunlar zaten şeyler hiç itiraz etmiyorlar abi. Bu kart firmaları kesinlikle itiraz etmiyorlar. Bir şey kapanacaksa çat diye kesiyorlar. Bunlar en itiraz etmiyor. Yani Google falan itiraz ediyor. Sopaya destek olmuyor falan ama öbürleri zaten sopasız da bu işi hallediyorlardı.
Evet. Ya zaten evet. Şimdi Murat amaçları daha da kolaylaştırmak.
Evet.
Yani o zaman çünkü yine bir yasal bir hani bizde de savcılıktan emir gelsin falan şey var ya. Orada da hani yasal adımlar atılması gerekiyordu. Film firması istiyor ki hiç dediğim gibi eleman telefonu kaldırsın, o siteyi kapat, bu siteyi kapat desin olsun.
Ve söylenen şu itiraz edilen nokta kapatma gerekçeleri çok şeymiş. Yine böyle gevşe çekilebilir, kolaylıkla bir yerlere uzatılabilecek şeylermiş.
Evet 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 her şey. Tabii şeyi de hani ifade özgürlüğünü falan da harcıyor.
Tabii.
Şeyi harcıyor. Bir de şu var. Amerika'da Murat 1998 yılında mı ne kabul edilmiş bir yine böyle kanun var. Adam şey diyor. Senin sitene gelen yorumdan sen sorumlu değilsin arkadaş. Yani o yorumda küfür de olabilir. İşte porno linki de olabilir. Film indirme linki de olabilir. Tamam sen yani şöyle belki temizlemek zorunda, işte temiz senin de ilgi göstermen hani siteni bir bataklığa çevirmemen lazım ama sen direkt hani adam Transformers'ın linkini verdi diye senin gırtlağına yapışıp işte Transformers'ı dağıtan korsan bu diye senin gırtlağın sıkılamıyor. Bu onları da çöpe atıyor SOPA.
Evet.
Diyor ki hani bizim TeknoSeyir'in link yorum kısmına adam bir illegal bir link atsa bittik. Hemen telefonu açıyor Warner Bros. TeknoSeyir diye bir site var, kapatın. Amerika'ya kapatın diyor.
Hı hı.
Zaten o da öldürmek demek siteyi.
Doğru.
Çünkü şöyle biliyorsun hani biz Türkiye'den yayın yapıyoruz. Okuyucularımız da Türkiye'den ama sonuçta nedir? Google Analytics'i kullanıyorsun. Adam hani Amerika'yı kapatın dedi mi gitti. Google Analytics de gitti.
Artı Google'ın arama motorunda sonucun çıkmıyor.
Heh, o da zaten öldün demek.
Evet.
Yani öl, öl git. İşte PayPal'dan para topluyorsun, alıyorsun diyelim. Gitti PayPal. İşte, bittin ya, bittin.
Tabii.
Google Maps bile koymazsın. Ofisin haritasını koyacaksın, koyamazsın.
Doğru.
İşte olacak iş değil. Korkunç bir şey. Şey kınanıyor. Biliyorsun geçen hafta eylem üzerine eylem geldi.
Eylemler yapılıyor.
En büyük siteler kendilerini kararttılar. Türkiye'de de şey oldu. İnternet tutulması mı ne diye bir etkinlik başladı. Fakat işte mesela orada da eleştirecek şu yan var.
Olay oldu bitti, haberimiz öyle oldu. Yani şimdi arkadaşlar hani bize siz haber vermek zorundasınız. Yani bize şey diyemezsiniz. Siz haberci değil misiniz? Bizi bulun da haber yapın. Hayır. Siz bize haber verin, biz bunu haber olarak duyururuz. Ama olay bittikten sonra haberimiz oluyor. Çünkü bu etkinliği yapıyorsunuz ama ne basın stratejisini belirlemişsiniz, ne bir bülten hazırlamışsınız. Eşiniz, dostunuz, hani onların eşi dostu haber almış, katılmış. Belki biz de katılırdık TeknoSeyir olarak. Ama ya da katılmasak bile haber olarak destek verirdik. Dark Hardware'de, PC Labs'ta. Olay olduktan bittikten sonra haberimiz oldu.
Evet.
Türkiye boyutunda. Şeyi de ilgilendiriyor. Yani burada ilk önce Murat şunu söyleyelim. Hani biz Türkiye'deyiz, bizi ilgilendirmez. Amerikalıların dertleri değil. Dünyanın derdi.
Tabii. Zaten abi bu şey SOPA özellikle domestik dedikleri yani Amerika içine yönelik değil, bu dışarıya yönelik.
Evet, evet. Evet.
Ve bu tam tersi aslında bizim yaptıklarımızla ilgili ya da Avrupa'nın yaptıklarıyla ilgili.
Tabii şey diyor. Hani sopacılara dinlersen diyor ki işte dünyada diyor kötü siteler var. Kaçak siteler var. Bizim derdimiz onları engellemek.
Hmm.
Ama öyle bir şey değil işte olay.
Ve öyle yerlere çekilebilir ki mesela sen şu bardağı satıyorsun. Fotoğrafını, üretici fotoğrafını izinsiz kullandın eBay'de.
Evet.
eBay'i kapatabilirler. O yüzden zaten bu kadar gürültü koparıyor.
Doğru. Tabii tabii tabii.
eBay'in bile bir destek vermesinin sebebi orada bir sürü şey var.
Tabii.
Kopya hakkını ihlal eden şey var.
Murat şöyle deniyor. Wikipedia'da bu yüzden kendini bir gün kapattı İngilizce bölümünü. Şey deniyor. Okuyucunun bir şeyler yolladığı hiçbir sitenin SOPA altında var olabilmesi mümkün değil. Çünkü sen dediğin gibi hani eBay'e adam ilan verecek, koyacak Intel'in sitesindeki dokümanları satmak için elindeki işlemciyi. Ha kapa bütün eBay. Ha bir de tabii SOPA dediğim gibi şeyi kabul etmiyor. SOPA da değil, balta. Hani vur öldür yani şey yok.
<laughs> Evet.
eBay'de bir tane sorunlu ilan var. O ilan kapatılsın falan değil. eBay'de böyle bir ilan mı var? Kapa eBay'i. İşte kapa gitti gidiyorum. Senin dediğin gibi hani bir ilandan ötürü uygulamada eBay'in kapanması lazım. Ya da işte Amazon'un kapanması lazım.
Bu insanların ne kadar internetten uzak olduğunu orada gösteren şey budur yani.
Tabii tabii. Yani biz haksızlık ediyoruz tabii. Biz hani kendi siyasilerimize yükleniyoruz.
Ha, tabii haksızlık ediyoruz mesela yani hep bu kadar senedir Amerika'nın bizden önde olmasına alıştık.
İnternetten anlamıyorlar diye.
Bu konuda biz öndeyiz. Yani biz nasıl çözmüşüz?
Evet.
Biz hepsini sansürlemişiz zaten.
<laughs> Bırak
Sansürlü interneti de yetinmemişiz. Filtrelere bölmüşüz.
filtreyi yaptık.
Evet.
Şimdi Murat, hani kızıyoruz bazen hani anlamıyorlar internetten falan diye ama işte oradakiler de anlamıyor.
Evet.
Yani internetten anlayan bir adamın getireceği bir yasa önerisi değil bu. Şey patladı. PIPA bütün destek veren senatörler desteğini çekti.
O gitti. Sopa'nın DNS tarafı gitti.
Bitti. Evet. Çünkü DNS'ten işte bizde var ya domain adını yasaklama.
Hı.
O vardı. O çünkü şeyi fark ettiler. Küresel anlamda bir DNS sistemini bozuyor. İki, korsan DNS kavramını öne şey yaratmaya potansiyel şey var.
Bu tehlike abi şunu da gösteriyor. Amerika'da her şeyin toplanması ya da herhangi bir ülkede her şeyin toplanmasının ne kadar tehlikeli olduğunu.
Tabii.
Bir yerde çıkacak bir yasa küresel bir etki yaratıyor.
Tabii. Tabii. İşte Amerika'dan seni atsalar Google servislerin gitti, Amazon servislerin gitti.
Geçen şaka yollu söyledim ben ama gerçekten mesela böyle bir şey olsa Google'da erişemesen mesela bu kime yarar? Yanındakise yarar.
Tabii, tabii.
Yani demek ki hakikaten oralarda da Google'ın tek olması işte bu problemi yaratıyor. Her şeyde bir rekabet, bir dengeleyici unsur lazım.
Murat bir de şu var. Mesela biz TeknoSeyir'in videolarını bir dünya para harcayıp Türkiye'den yayınlıyoruz. Niye? Çünkü biz bunu Amazon'un üzerinden çok daha onda bir paraya yaparız. Ama bir kapatıyorlar, gidiyoruz.
Ya.
Mesela işte SOPA bizi öldürür öyle bir durumda. Biz o yüzden lokal kalıyoruz. Ama kendini şeyden kesemiyorsun ki Google'dan, işte diğer servislerden, PayPal'dan kesemiyorsun ki komple.
Evet. Şimdi bakalım gelişmeler ne olacak? FIFA gitti, SOPA da gidecek mi? Muhtemelen gidecek ama bir iki sene sonra bir daha görürüz.
SOPA gidecek, gidecek bence de. Böyle bir eylem görülmedi Murat.
Evet.
7 milyon imza mı ne toplanmış?
Aa, 7 milyon imza.
150 milyon mu ne page protesto sayfası görünümü.
Evet.
Böyle bir etkinlik görülmedi. Biz takipçisi olalım. Biz gündeme ilk getirdik.
Hı, takip edelim bakalım.
Takibini de yapalım biz bakalım.
Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.